Merhaba sevgili dostlar. Şu an bu videoyu dinlerken muhtemelen günün yorgunluğunu üzerinden atmaya çalışıyorsun. Ya da sadece kendine bir an olsun soluklanacak bir yer arıyorsun. Her şeyden önemlisi bunu dinliyorsan kendine ayırdığın zamanda kendinle baş başasın. Tüm bunların altında yatan ve acaba ile başlayan tüm cümlelerinizin farkındayız. Bu harika bir şey. Ruh Sözlüğü olarak o sesi çok iyi tanıyoruz. Çünkü biz de senin gibiyiz dostum. Sabah alarmına 5 dakika daha diyenlerdeniz. Trafikte için için kaynayanlardanız. İşten eve enerjisi tükenmiş dönenlerdeniz. Bazen de yeter artık deyip pes etmek isteyenlerdeniz. Ama şu an aramızda tek bir fark var. O zor anlarda avuçlarımızda hissettiğimiz o sıcaklığın, o karıncalanmanın ne olduğunu artık biliyoruz. İçimizdeki bir kırgınlığı görünmez bir sevgi ipliğiyle nasıl saracağımızı keşfettik. Ve her şeyden önemlisi kendimizi bu gürültülü dünyanın içinde sessizce koruyabileceğimiz bir ışık kalkanıyla nasıl öreceğimizi öğrendik. İşte Galaktik Aile Topluluğu tam da budur. Bu anlattıklarımız bir ders değil, bir hatırlama yolculuğu. Bir öğreti değil, bir buluşma noktası. Burada ışık dokumayı kitaplardaki soyut bir kavram olarak değil, kahvaltı masasında, toplantı odasında, metroda, yastığa başını koyduğun o son anlarda yanında taşıyabileceğin bir yakın dost olarak öğreniyoruz. Buraya kadar gelmiş bunu dinliyor olman, içindeki o ışığın uyanmaya hazır olduğunun en büyük kanıtıdır. Hadi dostum, tam şimdi şu anda bunun için kendine teşekkür et. Şimdi benimle birlikte derin bir nefes al. Ve içindeki o sıcak, hafif karıncalanmayı, o bir şey var hissini fark et. Hoş geldin. Evimize hoş geldin. Işığınla birlikte ailemize hoş geldin.
Sevgili ışık dokumacıları, buraya kadar olan yolculuğunuz gerçekten olağanüstüydü. İlk dersimizde avuçlarınızda enerjiyi hissettiniz, İçinizdeki yaralara şefkatle dokundunuz ve kendinizi bir ışık zırhıyla sarıp sarmaladınız. Ama şimdi asıl büyülü kısma geliyoruz. Bu özel alan sadece öğrenmek için değil, dönüşmek için geldiğiniz bir yerdir. Burada paylaşacağımız bilgiler ve uygulamalar, binlerce yıllık kadim ışık okullarının özünde yer alan, seçilmiş çıraklara aktarılan sırlardan ilham alıyor. Artık sadece kendiniz için değil, taşıdığınız bu ışığı etrafınıza da nasıl yayacağınızı öğreneceksiniz. Bugün Pleiades serisinin bu ilk ve çok özel uygulamasında sizlerle en derin sevgi, yaratıcılık ve varoluş kaynağınızla bağ kuracağınız bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu kaynağa kalp çekirdeği diyoruz. Bu sadece fiziksel kalbiniz değil, İçinizdeki saf, bozulmamış ışık ve sevgi potansiyelinizin kristalize olduğu bir enerji merkezidir. Onunla kurduğunuz bağ, sadece kendinize olan sevginizi değil, tüm varoluşla olan bağınızı da dönüştürecek. Hadi şimdi rahat bir pozisyona geçin. Gözlerinizi kapatmaya hazırlanın ve ışığın sizi yönlendirmesine izin verin. Şimdi birkaç derin ve bilinçli nefes alarak bedeninizi rahatlatın. Nefes al ve tüm günün yorgunluğunu, zihninin tüm seslerini salıver gitsin. Nefes al ve bırak. Nefes al ve bırak.
Nefes al ve bırak. Ve şimdi şöyle hayal edin. Fiziksel kalbinizin tam merkezinde, derinlerde küçük, yoğun, saf altın bir ışıktan oluşan küre var. Bu sizin kalp çekirdeğiniz. O kalp çekirdeğinizin orada sakin ve güçlü bir şekilde her zaman parladığını biliyorsunuz. Şimdi her nefes alışınızda bu altın çekirdekten parlak, sıvı altın gibi bir ışığın yayıldığını hissedin. Bu ışık omurganızdan yukarıya ve aşağıya doğru akmaya başlıyor. Bu sizin ışık damarınız. Tıpkı bir ağacın öz suyu gibi içinizdeki en hayati enerjiyi taşıyor. Nefes al, çekirdek parlasın. Nefes ver, ışık aksın.
Bu hisse kendinizi bırakın. Işığın içinizde aktığını, her hücrenize canlılık, sevgi ve huzur getirdiğini hayal edin. Ve şimdi bu altın ışığın, bu ışık damarının kalp çekirdeğinizden yükselerek boğazınıza, alnınıza ve başınızın tepesine kadar ulaştığını hissedin. Ve aynı anda aşağıya, köklerinize, toprağa doğru aktığını hissedin. Kendinizi o altın ışıkla dolu, şeffaf bir varlık gibi hissedin.
Bu bağlantıyı güçlendirmek için benimle birlikte bu kadim titreşimi içinizden tekrarlamanızı istiyorum. Kelimeleri anlamak zorunda değilsiniz. Ne hissettiğinize odaklanın lütfen. Eneriş Balanore Valatian en Kalator. Eneriş Balanore Valatian en Kalator. Eneriş Balanore Valatian en Kalator. Mükemmel. Şimdi sadece bu bütünlük hissinde, bu sevgi ve güç bağlantısında dinlenin. Çok güzel. Kalp çekirdeğinizin sizin içinizdeki en güvenli sığınak ve en sonsuz sevgi kaynağı olduğunu bilin.
Pekala sevgili çıraklar. Yavaş yavaş odağınızı bu odada bedeninizdeki fiziksel hislere geri getirin. Parmak uçlarınızı, ayaklarınızı hareket ettirin. Nefesinizin burada ve şimdiye döndüğünü hissedin. Ve gözlerinizi kendi hızında nazikçe açın. Harikasınız.
Kalp çekirdeğinizin gücünü ilk kez bu denli bilinçli bir şekilde deneyimlediniz. Üstadımıza bu derin rehberlik için teşekkür ederiz. Bu hafta sizden istediğimiz pratik var. O da şöyle. Günlük hayatınızda günde sadece 3-5 dakikanızı ayırarak bu bağlantıyı tazeleyin. Sabah kahvenizi yudumlarken, iş molanızda veya gece yatmadan önce sadece birkaç nefeste o altın ışığın içinizde aktığını hatırlayın. Ve lütfen hissettiklerinizi, fark ettiklerinizi, duygusal değişimlerinizi bir günlüğe not alın.
Bu, gelişiminizin en kıymetli haritası olacak. Bir sonraki üyelere özel videomuzda da bu içsel gücü nasıl dışarıya, geleceğinizin olasılıklarına dokuyacağımızı öğreneceğiz. O zamana kadar içinizdeki bu altın ışığın farkında olun. Çünkü o sizsiniz. Işığınız rehberiniz olsun.